Alalım bu sefer Tiryaki'den mi alalım? 129 TL.
Farkını bilmiyorum çok fazla.
Bu daha demli çıkartıyor. Bir öncekinde bunu içmiştik. Bunu deneyelim mi bu sefer?
Bir fark olmalı. Turistin de bir fark olmalı.
Tamam işte bu daha demli, bu daha şey.
Bu mu yani?
Bence bunu alalım.
Estağfurullah.
45 ADL 110 plakalı araç sahibi.
Tamam.
Aracınızı bulunduğu yerden.
Arpa şehriye görebilir. Besledim, hoşlanmıyorum ya. Şu Filiz'in ya da bizimin, aha buldum. Bu ne? Ülker mi? Daha tanelisi yok mu? Dur bakayım. Nasıl bir makarna alalım? Hadi bunda fikrini söyle.
Al artık.
Böyle burgulu burgulu mu alalım? Yoksa kelebek mi alalım? Yoksa böyle kalem gibi olandan mı alalım?
Kalem.
Kalem. Bu mu? Güzel değil mi? Fikrini sorup beğenmemem.
O zaman sorma kardeş. Balım benim.
Şundan alayım mı?
Al.
Tamam. Arpa şehriye tek. Makarna nerede? 2 litresi 80 lira. Yani litresi 40'a geliyor. Litresi aşağı yukarı aynı. Pahalı. 2 litresi 78 lira. Seni seçtim. Tamam. Ben şöyle krem şanti alacağım. Zaten çok kullanıyorum. Krem şanti.
Okuyamıyorum. Aha. Bir tane mi kalmış? Bizim nasibimiz. <laughs> Tamam alalım. Ben bunu sonra bir daha alırım. Puding. Ya ben bunun normal pudingi yok mu? Çikolata parça. Aha buldum. Ne? Hayır bunu alacağım. O nasıl? Aa üçlü. Üçlü alak. Seviyoruz zaten. Zaten bir de kakao oluyoruz. Ben bir de şey almak istiyorum. Var mı? Üstüne böyle jelatin. Çikolata meyveli sos. Evet. Bundan denemek istiyorum. Çikolatalı sos da alabilirim. Berlin. Meyveli güzel midir ki bu? Acı bir şey olmasın. Of çok kararsız kaldım. Ama meyveli alacağım ya. Karabiber yok. Bu ne? Bu değil. Bu da değil. Ben okuyamıyor muyum? Karabiber yok. Çok kararsız.
Petibör. Çikolata.
Yırttığım anı niye çekiyorsun?
Ülker'den alınır.
<laughs> Tamam ben aldım. Tamam değil. Efendim sizin alanınıza hoş geldik. <laughs> Kula mı alacaksın? Beypazarı içmiyor muyduk biz?
Bunu babamlara alıvereceğim.
Ha. Bisküvitlerim. Hı. Şimdi üstüne bir de Beypazarı fırlat.
Bir kulacı artık Beypazarı'na dönüş yaptı.
Ben karpuz çilek de böyle almak istiyorum.
Tamam alalım.
Bir Kızılay'dan 2 tane al bakalım.
Üçünü alayım mı?
Ha üçü mü kalmış? Ya al. Bunları nasıl taşıyacağız ama?
Taşımak zor olur mu? Araya koyacağız.
Bunları babamlar şu an acele miydi?
Motorun arasına koyacağız.
Sonra alalım.
Yok araya koyarız mı? Babamların sıkıntısı yok.
Tamam o zaman. Onun üstüne koysan yıkılır mı?
Yok yıkılmaz.
Evet, market dönüşü neler almışım şöyle hızlıca bir daha bakalım istedim. Bir tane şöyle dörtlü krem şanti. Tatlılarda vesaire çok kullandığım için böyle dörtlü tercih ettim. Şöyle küp şeker. Bunu bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Onun için hem tadını denemek için şöyle bir jel aldım. Yine beraber deneriz. Sonra şöyle bir tane makarna. Arpa şehriye. Yine çok tükettiğimiz için şöyle üçlü puding. Şöyle üçlü petibör, hatta böyle pudingli petibörlü şey yapabiliriz. Pasta yapabiliriz. Ben çok severim. Nar ekşili sos. Bir tane şöyle mısır nişastası. 2 paket Hindistan cevizi. Şöyle 2 litre ayçiçek yağı. Şöyle de 1 kilo kadar. Ay, o da aklıma <laughs> gelmedi. Çay yazıyor, çayı okuyamıyorum. Şöyle bir tane de çay aldık. Yine bizim marketten bulamadıklarım vardı. Onları da yarın beraber A101'den tamamlarız. Yine onları sizinle paylaşırım. Bir de burada bunun bir tanesi açmış böyle almış. Biz de üçlü olarak bir tane karpuz çilek maden suyu, bir de Beypazarı'nın sade sodasını aldık. Bugünlük alışverişimiz bu kadardı. 830 TL tuttu toplamda. Dediğim gibi daha birkaç eksiğimiz de var. Onları da yarın A101'den tamamlamayı düşünüyorum. Yine onu da birlikte tamamlarız. Ben şimdi bunları yerleştireyim.
A101'den aldıklarıma da kısaca bakalım arkadaşlarım. Dün bulamadığım şu Cappy'nin atom meyve suyunu çok seviyorum. O yüzden bir tane bundan, kahve yanında ikram etmek için de vişne nektarını ve ekşi elma suyunu seviyorum. Bugün markette vişne vardı. O yüzden bir tane de böyle. İki tane kefir aldım. Dün yine karabiber bulamamıştım. 2 paket karabiber, 2 paket damla çikolata. Kürdan yoktu. <laughs> Evlendiğimizden beri evde kürdan yok. Bir tane kürdanımız oldu sonunda. Bir tane şöyle abur cubur ve iki tane de A101'in bu mantısını çok seviyorum. Daha önce denemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. İki tane de Bendo'nun bu mantısını aldım. Burası da totalde 240 TL gibi bir tutar oldu. Bu ayki diyeyim yani uzun zamandır yaptığımız böyle büyük bir market alışverişinin sonuna gelmiş bulunduk. Totalde 1100 TL harcadık. Ütülerimin %70'ini hallettim arkadaşlar. Şurada şöyle yığın yığın bir ütü var. Şurada daha ütülenmeyi bekleyenler mevcut. Şurada da diğer böyle işte pantolonlar, bir tane gömlek ütülenmişler var. Ama şu an seri bir şekilde anneme gitmem gerektiği için masamı vesaire her şeyi burada bırakıyorum ve gidiyoruz. Gelince yine devam ederiz.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlarım. Hatta hayırlı geceler bile diyebilirim. Çünkü saatimiz şu anda 10.30 ve ben kamerayı açtım. İşte akşam yemeğimizi yedik, günün yorgunluğunu attık vesaire derken bugün yaptığım bir gratis alışverişi ve gelen kargomu birlikte açarak günü sonlandırmak istedim. Öyleyse hemen gratis alışverişimle başlıyoruz. Gratis'te bir indirim var şu anda. Siz bu videoyu izlediğinizde indirim muhtemelen bitmiş olur ama gratis arada zaten böyle indirimler yapıyor. Ben de bu indirimden bugün birkaç ihtiyacımı karşıladım. Hemen sizlerle onları paylaşmak istiyorum. İlk olarak Benri'nin şöyle kaçlı bu? 80+2 yüzlü makyaj temizleme pamuklarından aldım. Zaten en çok kullandığımız ürünlerden. Bu kasa arkası olaraktan bir tanesi 22 TL'ye düşüyordu. Sonrasında bunlar da yine böyle kasanın yanındaydı. 6 TL'ye geliyordu. Yine Benri'nin ıslak mendilleri. Bu şekilde 3 tane aldım. Sonrasında Emotion'ın şöyle bir deodorantı. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 75 TL'ye düşüyordu. Deodorant ve rolonlar ne kadar pahalanmış arkadaşlar. Yani 75-100 lira falan gidiyor yani. Bu da Emotion'ındı. Sonrasında Dove'un <laughs> saat 10.30 olunca konuşamıyorum arkadaşlar. Dove'undur herhalde, <laughs> bilemedim. Bu sade olan, yani orijinal olan Rolan'ını tercih ettim. Bu da yanlış hatırlamıyorsam fişim var mı benim? Evet, benim fişim var. Bu da 64,5 TL'ymiş. Sonrasında bir de Elsev'in sürekli düzenli olarak kullandığım ve stok yaptığım bir saç bakım kremi. Bu durulanmayanı ve çok güzel. Yani saçları yumuşacık yapıyor. Kesinlikle tavsiyemdir. Yağıyla beraber kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben ikisini sürekli yedekleyerek aynı markanın aynı ürünlerini kullanıyorum. Bunun da fiyatı dırım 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 64 TL'ye düşmüştü. Sonrasında bir de Kotex'in şöyle bol bol <laughs> gerçekten bol bol stok yaptığım bir ürün. Bunların da tanesi 75 TL'ye düşmüştü arkadaşlar. Gratis alışverişim bu kadar.
Bir de şöyle Cosbella'dan yaptığım bir alışverişim var. Onun da kargosu bugün geldi. Şimdi beraber bunu da açalım. Benim sürekli arada videolarımda da belki görmüşsünüzdür. Bu renk ayırıcı mendilleri her makinede mutlaka kullanıyorum. Domol'un bu renk ayırıcı mendillerinden aldım. Sonrasında çok iyi paketlemişler. Evet. Bir deodorant da buradan almışım. Bunda da Nivea'nın Fresh Power deodorantını almışım. Cosmela'da daha uygundu. Yanlış hatırlamıyorsam 75 TL'ye aldım. Gratis'te şu an 100 TL. Arada fiyat karşılaştırması yaparak da alışveriş yapıyorum. Bir de bunu açıkçası kargo bedava olsun diye eklemiştim. Avon'un şöyle bir vücut spreyini aldım. Bakalım nasıl kokuyor. Hafif böyle şekerimsi bir koku ama güzel yani, böyle arada fıslatmak için tercih edilebilir. Şöyle göstereyim. Hafif şekerimsi bir koku. Bence güzel. Parlıyor mu? Bu şekilde. Sonrasında benim yine sürekli bittikçe aldım. Ben bazı şeyleri çok sabit kullanıyorum. İşte bu az önce bahsettiğim gibi saç bakım kremi, saç bakım yağı olsun. Onları değiştirmiyorum. Gerçekten neredeyse yıllardır hep aynı ürünleri kullanıyorum ve çok memnunum. Bir de yüzüme uyguladığım nemlendirici. O da CeraVe'nin bu kavanozlu diyeyim yani bu kremi. Hem çok çok uzun süre dayanıyor hem de çok memnunum nemlendirmesinden. O yüzden bu da gerçekten değiştiremeyeceğim ürünlerden. Kesinlikle çok memnunum. Fiyatı evet birazcık kaça düşmüş? 419 TL'ye düşmüştü. Ama dediğim gibi çok uzun süre gidiyor. Emel'ini de söyleyeyim size. Nerede yazıyor? Emeli yazmıyor <laughs> arkadaşlar. Ama gerçekten çok uzun süre gidiyor ve memnun kaldığım bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de sanırım 500 TL'ye geçtiğim için galiba bu Avène'nin 50 faktöriyel güneş kremi tester ürünü olarak hediyeydi. Bir de bu çıktı kargomuzdan. Evet arkadaşlar, gelen kargom ve bugün Gratis'ten yaptığım alışverişim bu kadardı. Şimdilik kapatıyorum ve sizlere hayırlı geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Daha ev turu yapmadan size evin her açısından <laughs> video çektim, yapmış kadar da oldum. Neyse efendim, ne diyorduk? Dün en son sizi kargoları açarken bırakmıştım. Bugün tekrardan iki tane yeni bir kargom geldi. Hemen sizlerle onu da paylaşmak istedim. İkisi de Trendyol'dan.
Ben bulaşık makinesinde tablet olarak bu Fairy'nin Platinum olan, hani hepsi bir arada olan şu tabletini kullanıyorum. Bu da 360 TL'ye düşmüştü. 75 yıkama. İnternette daha uygunu bulduğumu düşündüğüm için Trendyol'dan şöyle bulaşık tableti aldım. Sonrasında da iş yerinde giymek için şu şekilde çok tatlış iki tane terlik aldım. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Hem ben böyle tatlı şeyleri seviyorum hem de ben böyle küçük çocuklarla daha çok çalıştığım için bu tarz terlikleri onlar da çok seviyor. O yüzden böyle iki tane pembiş terlik aldım. Sonrasında bunun yanına kargo bedava olsun diye hem de evde de ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm için hazır da kış yaklaşıyorken yavaştan. Bu nereden açılıyor? Aa, açamadım. Heh. Yavaştan kış da yaklaşıyorken Halil'e ya da işte gelen misafirlere şöyle, ay ters tuttum. İki tane ev terliği sipariş verdim. Gerçekten ikisi de çok kaliteli geldi. Eğer merak eden olursa yoruma yazsın. Orada linkini sizlerle paylaşırım seve seve. Ben şimdi bunları yavaştan toparlıyorum. Ben de bu şekilde hazırlandım. Bir yere gitmeyi planlıyoruz. Eğer gidebilirsem orada yine size videoyu açarım. Eğer gidemezsem de kapanışı yine yaparım diyerekten şimdilik sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.
Sesi de bakayım ya.
Hadi devam yiyelim. Soğutma.
Uşak.
Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Sizi yine dün bıraktığım noktada bu sefer farklı bir kıyafetle tekrardan karşılıyorum. Dün bahsettiğim bir yere gideceğiz dediğim yer zaten videoda da gösterdim. Kırkağaç Çam Festivali'ne katıldık. Öncelikle birazcık festivalden bahsetmek istiyorum. Çünkü orada böyle gürültü olduğu için sesimin de çok çıkmayacağını düşündüğüm için videoda sessiz kalmayı tercih ettim. Kırkağaç Çam Festivali yılda bir kere olup işte bir hafta süren, insanların orada bir hafta isteğe bağlı kamp kurmak, isterlerse kamp kurabildikleri ya da böyle bizim gibi anlık gezmeye gidebildikleri bir alan. İşte panayır tarzı daha çok. Zaten göstermiştim böyle tezgahların, işte satıcıların olduğu, ama yeme olsun, ama giyim olsun. Onun dışında Luna Park'ın olduğu ve çok eğlenceli bir yer bence. Hani yılda bir kere gerçekten gidilip görülebilir. Evet, sonrasında size kapanış çekecektim ama baktım ki yolda bugün de gelecek olan kargolarım var. Dedim artık taze taze o kargolarımı da göstereyim. Sonra kapanışı yaparım diye. Öyleyse hemen bugün gelen kargolarımı açmaya başlıyoruz. İlk olarak şöyle küçük bir paketim var. Bunun ne olduğunu tahmin ediyorum. Şu an kullandığım kılıf bir tık kirlendiğini düşündüğüm için bir tane şöyle düz siyah bir telefon kılıfı sipariş ettim. Plastiği gayet kaliteli duruyor şu an. Bu şekilde. Sonrasında bunu zaten açıp kontrol etmiştim. Ama paketini sakladım. Sadece kargo açılışı olabilsin diye. Bunu ben zaten şu an evde de kullanıyorum. Bu Solingen'in bıçaklarını mutlaka duymuşsunuzdur. Ben de şu an evde kullanıyorum. Çok çok memnunum. O yüzden de yeni evlenen bir yakınımıza hediye olarak eklemek istedim. Bu şekilde. Ben bunu altılı söyledim diye hatırlıyorum ama 12 tane gelmiş. Siparişimi bir kontrol etmem gerekiyor. Gerçekten çok çok memnunum. Şu anda da kullanıyorum zaten. O yüzden birer tane böyle hediye aldım. Sonrasında bu gerçekten merak ettiğim bir kargom. Nerede açacağım? Şuradan açayım. Ayakkabı kutusu çok güzel değil mi? <laughs> Benim çok hoşuma gitti. <gasps> Ay çok güzel.
Biraz tepkilerim. Bir tane şöyle topuklu böyle hafif pudramsı kreme de kaçan bir renkte leopar desenli. Şöyle hem yazlık hem de böyle kışın yine tercih edilebilecek olan şöyle hafif topuğu bulanan bir ayakkabı. Gerçekten çok beğendim. Birazdan size bunu ayağımda da gösteririm. Bir diğer kargom da Flormar'dan. Bayağı güzel paketlenmiş. Bunlar boş herhalde. Evet. İlk olarak şu üründen başlayalım. Şu an Farmasi'nin makyaj sabitleme spreyini kullanıyorum. Gerçekten ondan da çok memnunum. Ama Flormar'da bu Mega Eylül indirimlerine 500 TL, 100 TL, işte 750 TL'ye 150 TL miydi tam hatırlamıyorum. Yalan olmasın, böyle çeşit çeşit kuponlar tanımlanmıştı. O yüzden ben de o spreyim de bitmek üzereydi. Bir de Flormar'ın şu All Day Fix adında bir tane makyaj sabitleme spreyi aldım. Yine bunu beraber hazırlandığımız bir videoda ürünleri kullanırım ve sizinle de yorumlarımı paylaşırım. Bir tane şöyle dediğim gibi makyaj sabitleme spreyi aldım. Sonrasında yine gloss'um bitiyor idi. Bir tane şöyle gloss tercih ettim. Hatta bunu açmak istiyorum. Hoppa. Rengi güzel duruyor. Şöyle hem sonbahara ve kışa da gidecek. Gidebilecek yani bir renk. Elimi süreyim mi? Çok güzel. Şöyle görebiliyor musunuz? Şu şekilde hafif böyle kahveye kaçan ama pembe alt tonlu bir gloss. Yine dediğim gibi dudağımda da gösteririm. Sonrasında bir de rimelim bayağı bitmek üzere. Ben biliyorsunuz ki Air Volume Max kullanıyordum ve gerçekten ondan da çok memnunum. Ama bu sefer de şu Flormar'ın Hero maskarasını zaten duymuşuzdur birçoğumuz. Bunu denemek istediğim için bir tane de şöyle maskarasını aldım. Ve de son olarak bir tane yine şöyle gloss'umla takım yaparım diye düşündüğüm için Flormar'ın şu şekilde bir dudak kalemini aldım. Şöyle göstereyim. İkisi hani şundan geçip üstüne hafif bir gloss'la ben bu şekilde kombinlemeyi çok seviyorum.
O yüzden böyle bir alışverişim oldu arkadaşlarım. Evet, kargolarım bu kadardı ve artık yeni bir <laughs> kargom da gelmeyeceği için videoyu kapatabilirim diye düşünüyorum. Beni izlediğin videomun sonuna kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Yorumlarda fikirlerinizi, şöyle içerikler gelse de çok güzel olur dediğiniz fikirlerinizi, her türlü fikrinizi açığım. Evet, bıdı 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 konuştuğuma göre yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın.